Genç adam, düşün. Evvela insanoğlunun düşünmekten büyük haysiyeti olmadığını düşün. Senin yaşadığın devirde insanların meşin toptan birer kafa taşıdığını ve bu topu dolduran havanın en basit fikri bile kavurup kül edici bir kezzap buharı olduğunu düşün. Düşünmeyi düşün. Düşünülecek her şey ondan sonra kuyruğa girer. Filozof, madem ki düşünüyorum, öyleyse varım der. Ya biz ne diyelim? Bırak filozofu milozofu. Kainatın ve insanlığın ufku bir an düşünceyi bilmem kaç yıllık ibadete denk tutar ve şöyle buyurur. Ya Rabbi, bana eşyanın hakikatini olduğu gibi göster. Aziz varlığın aziz aynası fikir. Düşün. Seni karartmak isteyen tesirler evvela sende mücerret fikir istidadını, yani varlık şiarını köreltmekle işe girişti. Bunu düşün. Hiçbir kitap haritadan, hiçbir şoför kilometre işaretinden, hiçbir doktor röntgen camından şüphe edemez. Fakat sen Tanzimat'tan bu yana önüne sürülen bilgi ve hakikat unsurlarından şüphe edebilirsin. İlimde bile dolandırıldın. Bunu düşün. Düşün ki genç adam masonluk, Yahudilik, kozmopolitiklik, daha bilmem ne ve ne. Türk bütünlüğünü çürütmeye memur, gizli ve maskeli tesirler eliyle senin için yalancı tarih kitapları düzülmüş, zehirleyici telkin iklimleri kurulmuş, kök kurutucu aşılar hazırlanmıştır. Ve senin gayet mazur olarak bunlara inanman, kapılman, bağlanman sağlanmıştır. Düşün. Beynelminel fesat erkan-ı harbiyesi Yahudiliğin kah emperyalist, kah komünist, kah liberal cepheden fakat daima murakabesiz bir taklitçilik ve hesabı görülmemiş bir ilericilik telkiniyle yürüttüğü bu tesir, her şeyden evvel senin mutlak temele dayalı mükemmel ahlakını didiklemeyi hedef tutar. Ondan sonra kafanı her cümerce uğratmak, senin bütün gerçek kahramanlarını düşürmek ve sahtelerini yani emirleri altındakileri yükseltmek. Bu iş için siyasi recüllerden sözde ilim adamlarına, sanatkarlara, iş ve servet otoritelerine kadar devir devir müstemleke şahsiyetler bulmakta hiç zorluk çekmemişlerdir. Düşün. Sana sürdürülen bu kaba ve nefsani hayatın ötesine, varlık sebebine, hakikatlerin hakikatine ait uyandırıcı telkinler, senden cüzzam illeti gibi kaçırılmış, sana laşe gibi gösterilmiştir.
İnsanoğlunun biricik meselesi olan sonsuzluk iştiyakı ve onun ahlakı, yaşanmaya değer hayatın hesabı ve onun duygu ve düşünce ölçüleri, onlarca sebze hallerinin süprüntü eşyasıdır. Düşün. Bunlar sende dimaği cihazı kişniş şekerinin tanesi kadar küçültüp, hazım ve tenasül cihazlarını alabildiğine şişirmekten ve urlaştırmaktan başka yol takip etmediler. Bu gidişi görüp seni tezgaha çekecek ve beyninle tabanın arası büyük ruh imarına tabi tutacak bir rejimde hiçbir gün kurulmadı. Sen yalnız düşün. Suç senin değildir. Suçu irca edeceğin vahitleri, sınıfları ve şahısları düşün. Düşün. Sen düşünmeyi düşünmekten başlayarak düşün, yeter. Necip Fazıl Kısakürek, İdeolojya Örgüsü.